Bir dizide Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem canlandırılmış ve hatta kamyona bindirilmiştir. Bunun hükmü nedir? Bunlara karşı tavrımız ne olmalıdır?
Evet, maalesef bu da güncel bir meseledir. Maalesef yani bilmem halk dilinde diyor işin suyu çıkmıştır. Yani bu kadar da olmaz ya. Pes yani. Ehl-i sünnet icma etmiş Resulullah'ı hiç kimse canlandıramaz. Zımni de olsa. Hiç kimse canlandıramaz. Hatta ehl-i sünnet icma etmiştir muasır alimler. Ashab-ı kiramı kimse canlandıramaz. Ehl-i sünnet bunun üzerinde anlaşmıştır. Bu bir. İkinci, film yani dizi çıkartmak bile tartışılma bir meseledir. Ehl-i sünnet alimleri dizi, filmleri sınırlı şeyde talim, terbiye talim vasıtasında caiz görmüş. Böyle diziler çıkart, anlat filan bunlar caiz değil. Bir de gel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem canlandır detaylı yollarla. Yani kendi aklına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ışık gibi canlandır. Bir de Türk versiyonu canlandır. Yani Türk'te ne var? Allahümme salli ve sellim. Böyle mi canlandırdılar onu? Bu ne kitaplarımızda yazar böyle ama bu Türk'e has bir şeydir. Türk'e göre Resulullah geliyor. Türk'e göre Türk Resulullah var. Yani Başbakanın ağzına sağlık. Çok güzel dedi. Dedi Resulullah'ı Miraç'tan indirdiler, kamyona indirdiler. Yani aynen öyle oldu. Çok tehlikelidir. Bu yani işin suyu çıkmıştır. Sapıklığı ilan eden insanlar, aciz insanlar ancak bunu yaparlar. O kadar da olmaz. Zaten ondan da önce bu türlü insanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem böyle vaziyette açık kadının yanına getiriyorlar. Yani bu vasfedilmeyecek bir meseledir. Bunu bütün fıtratı selim olan reddediyor. Bir de cehennemi gösteriyorlar. Orada münker nekir nasıl kabirde sorguya çekiyor. Cehennemde insan nasıl yanıyor. Nasıl, yani bunları canlandırmak hiçbir şekilde caiz değil arkadaşlar. Bu olsa olsa yen cahiliyettendir. Hiç ilmin kokusunu almamış. Yen almış ilimden faydalanmamış. Allah nesip etmemiş. Yen de yobazlıktandır. Yani bize din düşmanları yobaz derseler bu konuda haklıdırlar.
Evet. Onun için bu caiz değil. Bundan önce de bunların hocaları meşhuruydur. Vaazlarında bayılır, rol yapar, terler. Hocam korktuk öleceksin. Yok ya o kadar ben şanslı değilim sizin huzurunuzda ölüm. Bunları der. Yani vaaz verdin birden vaaz değişilir. Çekilin yol açın yol açın. Ne oldu ya herkes diyor ne oldu? Başbakan geldi, Cumhurbaşkanı geldi. Yol açın yol açın. Ağlamaya başladı. Bunların hocaları. İşte Resulullah geldi. Yanında Ömer, sağında Ebu Bakir, yanında Ömer. Teşrif ettiler buraya. Buyurun ya Resulullah. Rol yapma. Bu nedir? Yani bunlar dedim ya din düşmanları bize yobaz deseler bu konuda haklıdırlar. Bu din istismarıdır. Bunu dört imam yapmamış, ashab-ı kiram yapmamış, alimler yapmamıştır. Ya bu işin suyu çıktı artık. Bir de sen din düşmanlarıyla aynen safta dincilik yap. Bu nasıl bir şeydir? Yani apaçık belli oldu. Elhamdülillah da belli oldu. Yani belki imamlar, hocalar, diyanet açıklasaydı kıyamet kopardı. Ama Allah subhanahu teala bir gün bir gecede bu kesimi ne yaptı? Açığa vurdu. Bu kesimin tabanında çok samimi Müslümanlar var. Onların da Allah akıl nesip etmiş onlara da yararlanırlar bu hatadan, zerelin neresinden dönsek kârdır. Başka kesimi de var. O kesimin başka kesimleri de var. Aynen cemaate mensuptular. Onlarda bu kadar yobazlık yoktur yani. Onun için bunların suyu çıktı. Bir de yani Amerikan babanın yanından din kumanda olunmaz. Yani dinimizden Johnny bir araya gelmez. Onun için bu türlü meseleler Allah korusun hirafattır. Dinimizin suyunu çıkartmaktır. Bu türlü dizilere bakmak haramdır. Evde bunu çalıştırmak caiz değil. Onun için buradan ben ilan ediyorum. Bu dizileri, bu kanatlara bakmak haramdır arkadaşlar. Çünkü bu diziler bir nevi iftiradır Allah dinine. Evet.